Arkadaşlar. Sizlerle video çekiyorum. Evet geldik. Evet tabii ki merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video çekiyorum. Hemen geçeyim. Bugün yani çocuğumun kölesi olacağım. Umarım benden odasını değiştirmemek istemez. Oda değiştirmek çok uzun oluyor. Sabahtan beri ben onu yaptım. Bakıyorum oda şeylerinden. Anne birazcık ben konuşmak istiyorum. Tamam kızım dur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıda bildirimden açmayı unutmayın. Beğen olmayı unutmayın. Kocamdan video çekmek istiyorsanız yine abone olun. Benim çocuğum burada ne arıyor ya? Uf. Çocuklarımın videoları. Evet tabii ki arkadaşlar. Of ne ya, yeter ha. Çok konuştum valla. Ben bile konuşamadım. Tamam hadi bir hak daha söyleyeyim, bundan sonra konuş. Evet arkadaşlar, yine kanalımıza abone olun ve abone olun. Bizden park videosu istiyorsanız ya da çarşı, kanalımıza yine abone olun. Abone olmanızı istiyorum yoksa kızarım ha. Abone olacaksınız kanalıma. Uf, çok aptal bir annem ama çok konuştum. Üf, neyse ya. Evet arkadaşlar, merhabalar, tabii ki merhabalar. Bugün biz durun sesli söyleyeyim. Arkadaşlar bugün biz var ya arkadaşlar, odamızı değiştireceğiz. Çok güzel olacak. Ne söyledin kızım? Bir şey yok anne. Bir şey yok. Hiçbir şey söylemedim. Tamam. Peki o zaman hemen videoyu geçelim arkadaşlar. Hadi anne. Tabii ki de anne, ilk başta odamızı değiştirmeye başlayacağız. Hayır kızım. Arkadaşlar bir şey göstermiyorum, bekleyin. Arkadaşlar bu arada kızların odası zaten değiştirilecek. O yüzden bazı eşyalar toplandı. O yüzden de kızların odasına şu banyo yapacağız. Banyo artık nereye yaparım bilmiyorum. Onu yorumlarda yazın. Yorum hiç yazmıyorsunuz ki. Evet hani ilk baş odalarımızı, yani odamızı değiştirelim. Ben şöyle istiyorum. Bak şunu alayım. Alayım. Sen al kızım, çok ağır. Tamam anne. Oradaki eşyaları çöp atalım. Tamam kızım, mutluyum. Çok mutluyum odam değişecek diye.
Ben de kızım çok mutluyum. Odan değişecek diye. Ama pek mutlu değilim çünkü siz bana umarım her şeyi istemezsiniz. Para bitecek. Para biterse kıymeti kopartırım. Kendime yeni bir ruj alacağım Trendyol'dan. Sakın parayı bitirmeyin. Üf, bitiririz biz. Söke söke bitiririz vallahi. Sökeriz paraları. Sakın sökmeyin bak. Kıyameti koparalım diyorum, anlamıyor musunuz çocuklarım? Kıyamet kopacak. Kopar. Kafamı karıştırdım. Koparsa kopar. Tövbe tövbe. Bunları nereye koyacağız anne? Ben biliyorum kızım. Sen uğraşma onlarla. Uğraşma kızım, uğraşma. Tamam. Şşt, pişt, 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 pişt. Aha, çöpe gitti. Hadi siz de gidin yallah. Çok saçmasın kızım. Bu kadar insanlar saçma olur mu? Ne diyorsun? Ne saçmalıyor? Neyse annişkom. Banyolarıma tabii ki de en önemli bu ama çöpe gitmesinler. Valla burada sabahtan beri çöpe gidiyor ama anne bir şeyler. Nereye yapacağız biz kendi odamızı? Vuhin. Ne? Vuhin ne? Ne diyorsun çocuğum, saçma saç. Ama şeyler söylüyor arkadaşlar bu bir arada ama bazen saçma şeyler söylüyor. Bu Cihun demiyor, Gühin diyor. Guhin ne? Gühin diyemiyor bir karakterleri yani bu kızda. Ama. Neyse ben artık. Kızımın odası ve oğlumun odası burada olacak. Umarım güzel ve yapabilirler. Yani güzel ve güzel bir şekilde umarım odalarını dağıtmazlar. Yine. Umarım. Oda arkadaşlar. Odamı dağıtarsam ben mahvolurum. Kötü olur. Tövbe estağfurullah. Annem de deli arkadaşlar. Tam tövbe tövbe.
Ya böyle demek istemiyorum ama annem de iyice abartıyor. Biz öyle yapar mıyız hiç arkadaşlar? Kızım artık biz havuzda mı yıkansın? Bilmem anne, sen kal anneni ver artık. Ya havuzda yıkanalım. Havuzda çık daha küçük olur. Yani havuzda zaten çamaşır makinesini kapladı. Bu nasıl olur? Ya bu da çirkin ya. Üf, eski. Ama kızım küçük. Anne ya, istemiyorum ben bunu. Ne istiyorsun? Ne? Ne istiyorsun? Ne diyorsun anne? Arapça mı konuşuyorsun valla? Konuşun. Yok kızım, Arapça konuşuyorum ya. Arap değiliz biz. Arap değiliz kızım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım sen bana sabır ver valla bu kadın.